Öykü neredesin?
Öykü nerede?
Neredesin?
Öykü buradaymış.
Aa! Buradaymışsın annem ya.
Aa, takım elbiselerimiz aynı.
Yat. Evet, aynı resim. Öykü neredesin? Yat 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 yat.
Yaptım. Kapattı gel. Aa, Öykü neredesin?
Öykü nerede? Aa, buradaymış.
Aa, buradaymış.
Öykü.
Allah sana ya. Ben mutluyum.
Öykü. Öykü. Öykü, kırmızı top nerede? Kırmızı top.
Mama.
Kırmızı.
Mama.
Hayır.
Mama.
Evet. Peki sarı sarı nerede?
Orada.
Evet. Yeşil nerede?
Öykü, ben gidiyorum. Görüşürüz.
Aa, abla gidiyor. Bay bay yap.
Ben gidiyorum ama.
Gidiyor abla.
Hadi ben gidiyorum. Bay bay.
Hadi gel biz toplara sayalım topları. Babaya bakalım mı babaya? O zaman gel kaydıraktan kayalım.
Hayır. Hayır. Yazıyor.
Kapa gözlerini.
Güzel.
<laughs>
Zeynep, hadi gidiyoruz babacığım.